Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün babamla hamurdan Barbie'lere yemek yapacağız.
Bravo! Hangi renkten başlayalım?
Tabii ki de maviden.
Maviden başlıyoruz hemen. Size açıyoruz hamuru. Ada Hanım. Buyurun. Hemen açıyoruz. Allah! Allah! Hemen içinde biraz kalmış. Onları da ben alayım. Allah Allah Allah. Ada ne yapıyorsun ya? İyi misin?
İyiyim.
En son hastaydın. İyileştin mi?
Şimdi hala hastayım.
Hala hasta mısın?
Evet.
Oo. Şuralarda evet, ben de buldum. Ben de şunu açmaya devam edeyim. Sana yardımcı olayım. Ada, Barbie'lerde hiç isimlerinden bahsetmiyorsun.
Efendim. İsimlerini hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Hayır.
O zaman şimdi videonun içinde isimlerini koyalım mı?
Olur.
Üç tane kız ismi söyleyelim.
Hı hı.
Sence hangisi olur?
Ee, biri bu olabilir.
Bilippi. Hangisinin adı Bilippi olsun? Evet, Bilippi orada. Mavi ayakkabılı.
Mavi.
Mavi. Evet. Ben de bu arada yaptığımız şekilleri tavada pişirmeye başlayayım. Hemen şuradan ocağı yakayım.
Ben de mavi bir kelebek yapıyorum.
Evet, yaktım. Sen de mavi bir kelebek şekli yap bakalım. Oo. Şunu da alalım. Şuraya çıkartalım. Kırmızıyı da alalım. Ada, kelebek uçacak.
Efendim.
Kelebek uçacak, kaçırma. Uçuyor mu kelebek?
Uçmuyor.
Uçmuyor mu? Oo, ben uçacak sandım bir an ya.
Gerçek değil ki.
Gerçek değil mi?
Hayır.
Evet, sarı rengi de çıkartayım. Evet, hemen onu.
Kırmızının üstüne sarı.
Tamam. Onu da tavanın içine koyalım. Şimdi ikişer ikişer yapalım, tamam mı?
Tamam.
Allah, ısınmış. Elim yanıyordu az daha.
Ee,
Evet. Şunları koyalım hemen. Mavi bitti.
evet.
Maviyi kaldırabiliriz. Sen bu arada yeşille devam et. Kaldıralım, yerine de koyalım. Çünkü hamurları yerine koymazsak ne oluyor?
Kuruyor.
Kuruyor değil mi?
Evet.
Ben de kırmızıyı alayım. Şimdi kelebek yaptık. Şundan yaptık. Kelebek nerede?
Araba.
Şunları ayıralım. Ben bu sefer Yunus yapmak istiyorum ya.
Yunus'un kuyruğu çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor?
Çıkmıyor.
Aa.
İnce yaparsak çıkıyor.
İnce yaparsak mı çıkıyor?
Hı hı.
Tamam, ben bir deneyeyim bakalım. Sen daha önce denemiş miydin?
Denemiştim.
Ada. Yapabiliyor muyum ya?
Efendim. Yapabiliyorsun.
Oo. Hemen şöyle. Bakalım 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 bakalım.
Benimki büyüyor bile.
İnce mi yapmam gerekiyor kuyruğunun çıkabilmesi için?
Evet. Evet.
Bastırıyorum. Ada yapıştı.
Bastır. <laughs>
Evet. Yunus'u bastırıyoruz şimdi. Bastırdım. Ada.
On, İnşallah.
İnşallah çıkar ya. Çıkar mı çıkmaz mı? Tahmin bakalım.
Çıkar.
Hemen bakıyoruz şimdi. Çıkartıyoruz. Çok merak ediyorum. Allah. Bakalım bakalım bakalım. Aa. Yunus'un kuyruğu çıkmadı. <laughs> Eyvah. Olsun. Yunus, yarım Yunus olsun.
Evet.
O çıkmasın. Yapacak bir şey yok.
Baba bak büyük yaptım.
Oo, sen şimdi ne yapacaksın? Tavşan yap istersen.
Ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın?
Çiçek.
Çiçek. Bravo sana.
Baba bunun kalbi de var.
Neyi?
Bunların.
Hadi ya.
Yemeklerimin içinde.
Olabilir, doğru. Bu arada Barbie'ler acıktı ya Ada.
Evet.
Hızlanmamız lazım. Oo, bu pişmiş bile. Hemen tabaklara koyuyorum ben bunları. Şunu almam lazım. Acaba alabilir miyim ya? Şöyle bana yardımcı olur musun? Tabağı tutar mısın? Allah. Oh, Ada. Alamıyorum. Heh.
Baba çok sıcak.
Çok sıcak. Allah. Oh. Şimdi bunu da alıyorum. Evet. Evet, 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 evet. Buyurun. Ada sen bu arada hemen hamuru aç. Ha, sen de açtın mı?
Evet.
Hemen, hemen koyalım onu, tavada pişmeye devam etsin. Allah. Ay. Ada Yunus var.
<laughs>
Yunus'u almakta korkuyorum. Elim yanabilir mi?
Yanabilir bence.
Allah. Allah. Hemen. Oh, onu da aldım. Şimdi bunları sen Barbie'lerin önüne servis et istersen.
<laughs> Tamam.
Bu arada karınları acıkmış. Bir de e, Barbie'ler çay mı içmek ister, meyve suyu mu?
Ne istersin?
Sor bakalım.
Çay diyor.
Çay mı diyor? Tamam o zaman. Üç tane mi?
Evet.
Hemen şuradan üç tane bardağımızı alalım. Hemen dolduruyorum o zaman.
Hemen tamam bu da.
Yeşil bitti.
Yeşil bitti. Yeşil de koyalım. Sen bu arada bardakları verir misin? Çaylarını içsinler yavaş yavaş.
Tabii ki.
Dikkat et, sıcak olabilir.
Sıcak değil bana.
Değil mi? Oo.
Bana sıcak gelmiyor.
Evet. Gelmiyor mu?
Hayır.
Tamam. Aferin sana.
İçinden tutsam bile sıcak gelmez.
O diyor. Evet, şimdi sarıları da yapalım hemen.
Şimdi duyarlar değil mi?
Evet, şimdi doyarlar. Yeterince. Bir üç tane daha yapmış olacağız.
Hı hı.
İkişer ikişer yediklerinde.
Evet. Videomuzun sonuna gelmiş olacağız.
Evet. Bu arada videolarımıza beğeni atanlara teşekkür ediyoruz tabi.
Evet.
Ama en çok abone olmalarını istiyoruz değil mi?
Evet.
Çünkü ne kadar çok abone olursa o kadar çok videolarımız izlenmeye başlandı.
Oy.
Ben şimdi hangisini yapsam? Bu ne şekli ya?
Fil.
Fil. Fil yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Tamam.
Ben de bu arada e, ne yapayım?
Ne yapacaksın?
Ev yapacağım.
Ev yap, olur. O da güzel.
Sarı bir ev.
Evet. Ben bitirdim. Fil çıktı. Fili hemen tavaya atıyorum. Şu şekilde. Gayet güzel oldu. Koydum. Allah! Çok sıcak ya.
Ev tamamlandı.
Evde tamamlandı. Hemen onu da koyalım. Evin şeklini de gösterelim şuradan. Evet, harika yapmış Ada ya. Onu da koyduk. Allah, burası çok sıcak olmuş ya.
<laughs>
Ay, şimdi içindekini biraz kaydıralım. Onu da koyacaksın herhalde, değil mi?
Evet.
O ne şekliydi?
Tavşan.
Tavşanı da hemen koyalım. Oh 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 oh. Oo. Sarıyı kaldırıyorum. Benim sarıyla işim bitti.
Tamam.
Koyalım buraya da. Onu da alayım. Şunu hamur alayım. Evet arkadaşlar. Hamurlarımız pişmek üzere. Annene gösterebilirsin. Evet. Adanın yaptığı tavşan çok güzel oldu. Tavaya koyalım. Dikkat et, elin yanmasın. Bak korkuyorum bak Ada. Ada, hastaneye gitmek zorunda kalırız. Ada, tavayı elleme, sıcak.
Ellemedim.
<laughs> Evet, bu arada Barbie'lerle konuş bakalım.
Kulağını elledim.
Karınları doymuş mu? Beğenmişler mi yaptığımız hamurları?
Doydunuz mu?
Duyamadı.
Doydunuz mu?
Evet. Çok güzel olmuş Adacığım. Sen de çok beğendin mi?
Evet.
Harika. Bitmiş mi?
Çay. Evet bitmiş.
Birer tane daha istiyorlar mı? Hemen çıkıyor.
Birer tane daha istiyor musunuz?
Evet dediler.
Evetler mi? Evet mi dediler? Hemen hemen koyalım bakalım.
Evet. Hadi.
Ama stres yapma.
Hadi.
Stres yapma.
Hadi.
Bunu koyduk.
Hadi.
Sen bu arada çay katar mısın onlara?
Tabii ki. Çaydanlık.
Oradan alman gerekiyor. Ben baksana burada çok zor bir iş yapıyorum şu anda.
Ay.
Allah Allah, ne yapıyorsun? Evet. Ben tabaklarını koyayım.
Seni.
Oh, buyurun.
Seni. Ve bile.
Evet, onu da koyduk.
Ay.
Şunları da kaldıralım. Evet arkadaşlar.
Kanalımızın sonuna geldik.
Evet. Biz şimdi bugün Adayla birlikte hamurdan ne yaptık?
Barbie'lere yemek yaptık.
Barbie'lere yaptık. Yemek yaptık. Çay istediler. Çay verdik.
Evet.
Ondan sonra hamurlarımız kurumasın diye yerlerine geri koyduk. Ve son olarak da sizden Ada bir şey istiyor. Ne istiyordun Ada?
Videomuzu beğenin.
Evet.
Yorum katmayı unutmayın.
Ya.
Ve sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bye bye. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.